Çok şükür bitti. Başkan, her gün gülü güzel güzel anlatıyorsun ama gül kaç para diye soruyorlar. Evet, biz daha hiç daha gülü toplarken gülün fiyatını bilmeyiz. Mayıs'ta başlar, Haziran'ın sonunda biter. Ama daha bizim gülün fiyatı belli değildir. Ağustos'un sonu gelir. Gül Birlik açıklarsa akabinde Eylül, Ekim gibi fiyatlar belli olur ve bizlere dağıtımı yapılır. O güne kadar sadece gül öncesinde avans verilirdi. Bu sene verilmedi. Gül toplama sırasında yine özel firma ve Gül Birlik der ki üç kuruş beş kuruş hesabı işçi parasını da ödeyelim der. Onu öderler. Yani anlayacağınız şu anda gülün parası belli değil. Tarım sektöründe daha hiç böyle bir ürün yok ki ürün ta ki bitirilip hasadı dört ay sonra parası belli olup alınsın. Bunun adı yok yani. Ne diyelim? Çiftçim, Rabbim bereketini artırsın. İnşallah bu seneki fiyatlar güzel olsun. Tüccarımız aynı şekilde ürününü iyi satsın. O da bize çok para versin diyelim. Hayırlı olsun diyelim.